Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Monç atak kardeş. Monç atak, Monç atak. Hop hop flash combo, flash combo, flash combo. 1. Alma Utku. Ah be güzelim. Pentam vardı bu arada. Oo, o attı üçlü 3'ü. Arkadaşlar merhaba. Bugün side lane'de XP koridorunda Leomord oynayacağız. Yeni kostümüyle bal kabağı süvarisi. Ben çok beğendim kostümü ancak ilk defa oynuyorum. XP koridorunda işimiz biraz zor olacak. Bakalım karşımızda ne var? O solsa Gold'a gitse karşımıza herkes gelebilir. Tamam. Cecilion şey Belerick mid, Roger mid, Jawhead bizim karşımızda. Jawhead bayağı zorlayacak bizi. Bakalım burada bekleyelim. Red'imize gelebilir. Benim yaptığım taktiği bize yapabilir. O yüzden bekleyeceğim burada. Bak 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 bak. Yarım Anadolu çocuğu yemez. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Hemen bakalım abi. Bu maç bir zırh botu akar. Sen al lane'ini. Lane'deki minyonlara vuracağım. Hop flash'ımı aldı. Sorun değil. Hiç problem yok. 4 level olana kadar tekrardan zaten dönecek hemen hemen. Burada mı? Hiç duyamıyorum. Hemen alalım şunu. Selamünaleyküm. Flash'ımı aldım ama ben de senin gold'unu aldım. Sana çok çektireceğim ben bu maç. Ya kafana şöyle damage'i. Change buraya geliyor gördüm. Bam. Alalım biz de bunun flash'ını. Al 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 al. <clears throat> Kill rünü var. Kill vermemem gerekiyor adama. Güzel damage attı. Zırh botumuz bitti. Hemen şunu şöyle bakalım. Change Reis. Onu bize sal. Teşekkür ederim. Hemen şunu da şöyle alalım. Bunu da böyle çaldım. Q'su yok. Yanlış yaptım aslında. Hop. İşte hemen şöyle first blood'ı alalım. Yani yaptık ama biz bu oyunu taşırız diye aldık onları. Kusura bakma Lancelot kardeş. Şunu da şöyle doşlayalım. Alsın. Alsın. Yapmayacağım hareketi. Güzel. Change de orada aldı ancak Roger da kill aldı. Ormancıları kill aldı. Problem yok. Problem yok. Saldır. Ben burada Java kule altı yaparım. Hemen bekleyelim. Bam. Vurduk. Ben başlatacağım fight'ı. Gel kardeşim.
Hemen hemen hemen. W W W. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Of neyse problem yok. W'miz dönmedi. B'de oynadık. No problem ama. Farm olarak bakıyorum. 200 gold fark atmışız. Utku ile 2 girdik bu arada. Bugün çok üzücü bir haber aldım arkadaşlar. İzmir'de deprem olmuş. Orada olan arkadaşlarımın hepsine geçmiş olsun diliyorum. Umarım bir şeyiniz, tanıdığınızda bir şey olmamıştır. Yani yapılabilecek de bir şey yok. Açıkçası Allah'ın işi. Tekrardan hepinize geçmiş olsun. Biz ikisini orada düşürecekler. Ben mid kuleden farm alırım diye düşünüyorum. Roger'ın şeyi ne? Java oynar. Oynadı da. Ama yemeyiz. Çok güzel oynadık. Çok tatlı oynadık. Şunu şuradan alayım. Çek beni. Bıraktım. Hemen şöyle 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 alayım. Hop. Alalım şöyle. Güzel. Gayet iyi. Gold'umuzu da aldık. Bakalım farm farkı olarak Jawhead bize yaklaşmış. Kill aldı. Kill rünü var aynen. Almaması gerekiyor. Orada 1v1 trade attılar. Karşı ADC'nin farmı. Tamam, Utku'dan az. Utku'nun farmı bayağı iyi. Gold koridorunda kasılıyor. Ben XP koridorunda level almaya çalışıyorum. Kana Susamış'a gidiyordur. Bakıyorum fight var orada. Fight var orada. <clears throat> Ultim 2 saniye. Damage yediler mi? Yemediler. Alalım şöyle vuralım bir tane. Lancelot buraya gelir misin? Gel abi şu Jawhead'ı keselim. Vurdum bir tane kafasına. Hemen gel abi. Birimiz atmaya çalışacak. Devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Hemen şöyle alalım. Hızlı bir Leomord taktiği. Gayet iyi. 3 kill'imiz oldu. Bizimkiler turtle aldı. Yukarıda ADC'yi zorluyorlar. Ama ben buradan kule alacağım büyük ihtimal. Silon burada hala. Gördüm. Bitti kardeşim. Önerden saldırıdan umutsuzluk devam ki. Full agresif Leomord solo lane'de devam ki. Tapa geliyorum. Ultim oraya gidene kadar döner. O adamlar kaçar büyük ihtimal oradan. Gördüm. Silon'un görüşünü de gördüm. Bu arada kostüme bayıldım arkadaşlar. Muhteşem yapmışlar. Ben bir de biliyorsunuz Leomord'la TR1 oldum uzun bir süre. Global 1 olmak nasip olmadı ancak. Hop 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 hop. Hemen şu bir tane Q.
Hangisine gitsek, hangisine gitsek, hangisine gitsek? Hemen şundan da bir double kill. Devam et, devam et, devam et. Güzel bir damage at. Flash'ını aldık, güzel. Güzel abi. Hı. Bunu da alalım. Bu wave'i de görelim şöyle. Lancelot onu kesmeye çalışacak. Ulti aslanım benim. Çok iyi. Job farmlıyor. Ormanı o alsın. Güzel. Onun alması gerekiyor. Çünkü ormancı rolünde şu an o oynuyor. Ben bu maç Leomord ormancı aslında oynayabilirdim de. Ha, Roger'a kule altı yapmak. Go abi, go go go. Asistimi alayım en azından. Granger bu ormanı kesmeye gelecek mi? 4 saniye var ultime. Buradan gelecek galiba. Sattın kardeşim. Selamünaleyküm. Beder'in ultisi var. Red çıktı. Toplan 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 toplan. 4 kişiye kapatmayayım. Toplan. Toplan. Selamünaleyküm kardeşim. Devam eder miyiz? Devam eder miyiz? Devam eder miyiz? Şöyle vuralım. Granger'da böyle doşlarsak. Benim burada yapabileceğim bir şey yok. Sadece şuradan can çalıp çıkayım. Güzel fight'ı güzel yaptık orada. Güzel yönettik. Yattı. 1v1 trade girdi. Yattı. Tamam. Problem yok. Tekrardan şuradan canlarımızı toplayalım. Ultimiz dönsün. Tekrardan fight'a koşalım. Tekrardan fight'a koşalım. Hop. Ver canım abi. Geliyorum. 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 Monch atak kardeş. Monch atak. Monch atak. Hop hop. Flash combo. Flash combo. Flash combo. 1. Alma Utku. Ah be güzelim. Pentam vardı bu arada. Oo, o attı 3'lü 3'ü. Oo, aslında ben atabilirdim. Çok güzel flash combo yapmıştım ancak olmadı. Utku aslında alsın, sıkıntı yok. O da benim kardeşim. Manyağı var. Ulti attı. Kuleye vurmak istiyorum. Hemen şöyle düz vuruş. O da Utku'da kaldı. Problem yok. Tamam, şunu şöyle alalım. Ultisi bize vurmasın. Ulti cooldown'ım 7 saniye. Şunu geri çekil. Utku alsın aslında. Dur dur, o ADC. Unuttum ben onun ADC olduğunu. Umutsuzluk bitti. Savunmadan seriden kanada dönüyoruz arkadaşlar. Çok seriden bir kanada dönüyoruz. Bakalım agresif yapacaklar mı? Flash'ım yok ama yine bir şeyler yaparım. Keserdim. Çok rahat da keserdim. Yok. Gitti. Free kill gitti. Sorun değil. Bakıyoruz 7-1-6 oynuyoruz. Gayet iyi durumumuz. Bu arada bayağı tekleyecek kıvamdayız şu anda. Of of of, gördüm onu, gördüm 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 gördüm. Q'nu oraya atarsan kafanı kopartırlar kardeşim. Silon nerede?
Vurayım bir tane. Canlara bak. Flash'ım olsa bir hareket yapacağım da. Flash'ım yok. Toplar orayı. Gel abi. Çok iyisiniz kızlar. Çok iyisiniz. Kuleye vuralım. Çıkalım, geliyorlar. Vuralım damage'imizi. Tamam, temiz. Kanat bitecek. Kanattan sonra fight'ta çok uzun süre kalabileceğiz. Allah'ım şu kostüme bakar mısın? Tipe bak. Şaka gibi ya. Ultim dönüyor, ultim dönüyor, ultim dönüyor. Şöyle failletelim. Ah be kankam, ah be kankam. 1400 canı kaldı. Bir çıkayım. Keser o bu arada onu. Güzel asistimizi aldık. Çıkalım abi bir tur. Bir tur bezlememiz gerekiyor. Bayağı etkimiz oldu oyuna. 14 kill etkimiz olmuş. Mid'deki Change bile 6-1-5 gidiyor. Onun bile 11 kill etkisi var. Bakıyoruz farm olarak o öyle, o öyle, o öyle. Yok ederiz. Açık ara, açık fark yok ederiz yani. Umutsuzluğumuz bitmiş, kanat susamışımız var ve kanat geliyor. Yapma, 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 yapma. Hemen şöyle alalım. Güzel. Çalmasan çok daha tatlı olurdu kardeşim. Sonuç olarak ormancıyız ya. Gel abi. Gel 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 gel. Gel şu ormanları alalım gel. Red'ini almış eleman. Ultimiz kaç saniye? 20 saniye. Bekliyoruz. Utku'ya şöyle görüş verelim. Burada olabilir mi? Yok. Bakayım onun itemi ne? Kaderi bitirmiş. Hemen şuradan şu lane'i alalım. Bize gelirlerse bilerek satacağım bu arada. Haberiniz olsun. Fight yapmak istiyor canım. Şu an şurada gelirlerse Granger'ı tekleyip çıkma gibi bir düşüncem var flash'ımla. Utku'yu kurtaracağım. Utku'yu kurtaracağım. Fight, fight diyebiliriz. Fight diyebiliriz. Fight diyebiliriz. Fight diyebiliriz gençler. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Oğlum oynayın lan. Ya olmadı. Ah, başaramadık. Başaramadık. Gayet iyi oynadık. Açgözlük de yapmadık bence. Hop güzel. Düz vur, düz vur, düz vur. Bir tane daha, çok iyi, çok iyi. Gayet oyunu domine ettiğimizi düşünüyorum ben. Şuradan bitmeyeni ver. Bu arada Leomord itemlerimi size göstermiştim galiba. Tekrardan thumbnail'in altına bırakırım itemleri. Oradan bakarsınız. Bence gayet iyi oynadık. Bir problem olduğunu düşünmüyorum. Hep birlikte bakalım. Bir de XP koridorunda oynuyoruz. Gold koridorunda oynasak demek ki neler yapacağız.
Hemen bakalım. MVP almışız. Her zamanki gibi. Vuruyor ya bizim Leomord vuruyor. TR'de Avrupa'da vuruyor. Güzel. Güzel abi. 12-9 skorla XP koridoruna çıkmak çok iyi. Bir tane Jav videom vardı. Adamları AFK bırakmıştım Helcurt'ü. Onunla birleştireceğim bunu, atarım. Hangisini başa koyarım bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çok eğlendim. Oynarken gerçekten çok eğlenceli. Leomord oynamak zaten benim için ayrıca bir eğlenceli olan bir şampiyon. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün side lane'de Jawhead oynayacağım. %6 rünüyle. Videolar demişsin abi biraz suskunsun, olsun busun. Haklısınız. Hepiniz ayrı, kendinizce çok haklısınız. Ama ben hala üstümdeki acemiliği atlatamadım. Hep bir problem çıkıyor. Hep bir hani aksilik çıkıyor. Kendimi geliştiremiyorum. İnşallah, inşallah düzelteceğim. Bu videoda öyle bir amacım var. Böyle bir giriş yapmak istedim size önceden. Solo lane oynayacağım. Jawhead'la biliyorsunuz Global 1 oldum. TR1 oldum. Aylarca TR1'de kaldım. Global 1'de de kaldım bir sezon boyunca. Şu an Jaw'la ilgili bildiğim her şeyi size göstermeye çalışacağım. Öncelikle bir selamünaleyküm. Takımdaki adam Argus almış. Hay bana diyorlar ki abi sonra hep selamünaleyküm, hep selamünaleyküm. Ne diyeyim ki ben bu adama yani? Şu adama en fazla selamünaleyküm diyebilirsiniz. Benim şimdi bir her zaman yaptığım bir taktik vardır. Karşı redden başlamak. Ama Selena inşallah umarım buraya Q falan bırakmamıştır. Hemen bakalım. Bırakmamış galiba. Hel nerede abi? Hemen şuradan selamünaleyküm. Bak Maşa bizim red hızlıyor. Bak Maşa, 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 Maşa. Sesimi aldı mı? Almadı. Hel Blue'dan başlamış. Şimdi bir gelecek red'i yok. Utku'nun da red'i olmayacak büyük ihtimal. Çünkü Maşa da hiç görüş vermedi. Selamünaleyküm. Ben dedim abi ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Gördü beni. Görüşümü aldı. Alsın. Dokunmayacağım ona. Yardım etmem gerekiyor galiba. Hemen bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Hemen alalım şöyle. Devam. Devam ki abi. Red'imiz de var. Gayet iyi. Gayet güçlüyüz. First Blood'u da aldık. Çok tatlı oldu. Şimdi karşımızda ne var? Karşımızda Lunox var. Öncelikle bir cooldown'dan diyorum. Ayakkabı olarak büyü direnci ayakkabısı. Öncelik Selena'nın stun'ı yediğimizde büyü direnci ayakkabısı cooldown azaltıyor. Bu benim görüşümü aldı mı? Umarım almamıştır. Cooldown azaldığı için cooldown derken şu cooldown'dan bahsediyorum size. Bir şunu oynayayım. Flash'ını aldık. Güzel. Size stun tutturduğunda stun'ın bekleme süresini düşürüyor bu ayakkabı. Gördüm Khufra'yı. Gördüm. Şimdi şunu şuna atacağım. Onun gold'unu alacağım. Aynen. Bizimkisi burada gold alıyor. Bir de ayrıyeten karşımda Lunox oynuyor.
İtem olarak umutsuzluk alacağım. Normalde Yedeniz tercih ediyorum. Ancak Yedeniz'in pasifi bildiğiniz gibi 5 saniye hasar alıp vermediğiniz sürece. Karşınızda Lunox varken bu mümkün değil. Sürekli sizi dürtme peşinde. Selena buraya çadır kurdu. Ondan ilk önce bir kurtulmam gerekiyor. Bakayım ne yapıyorlar. 4 level oldu eleman. Bak hemen hemen buranın görüşünü alıyoruz. Duvar dibine aldık. En fazla Selena bir stun yollar. Yollası da buraya yollar. Buraya geleceği akıl etmez diye düşünüyorum. Lunox'u kesip buradan sonra red'i alsak çok tatlı olur. Hemen sarısını aldık. Atalım şöyle kafasına. Bizimkisi kill verdi botta. Şu lane almam gerekiyor. Vursun biraz daha. Vursun. Helcurt base mi attı bilmiyorum. Şunu şöyle doşlayalım. Aslında Hel'in red'ine gitsem çok tatlı olur da görüşü hiç yok. Benim adım Çağlayan ama ben oraya gitmem gerekiyor. Hadi bakalım Çağlayan. Şaşırtma bizi. Helal orada. Gelme buraya Kufra. Selena gelmeyin. Tamam, lane'i kaçırdık ama adamın red'ini aldık. Maşa büyük ihtimal red alacak. Turtle alacak. Orman dönme potansiyeli olarak ormanlara bakın. Orman bıçağımız yok ancak çok hızlı dönüyoruz. Orman bıçağımız varmış gibi. Hatta orman bıçağı olan çoğu şampiyondan daha hızlı dönüyor. Ben az önce o adamla karşılaştım ama o adam kafasını bilerek çıkartmıyor. Çünkü az önce yedi, dayağı yedi. Şöyle alalım abi. Manamız yok. Base atmamız gerekiyor. Vur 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 kardeşim. Vur kardeşim. Hemen şöyle alalım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hadi bakalım. Gayet gayet iyi oynadık. Flash'ımız duvara gitti ancak adam gereksiz bir agresif yaptı. Gereksiz, çok gereksiz bir agresif yaptı. Yapmaması gerekiyor. Utku tapa aldığı için ben bota gideceğim. Umutsuzluğum bitmek üzere. Maşa geliyor. Tek kalkan olur, tek kalkan olursa direkt teklerim. Çekil diyorum. Çekil, gelme. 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 Hop. Selamun aleyküm kardeşim. Hadi bakalım. Güzel. Seri katil de aldık. Şunu da alsam çok tatlı olur. Selena'nın görüşü hala yok. Tapa gitmem gerekiyor. Tapa alması gerekiyor birinin. Birinin tapa alması gerekiyor arkadaşlar. Tapa alın abi. Ben bu arada Turtle'a da oynarım. Bakıyorum. Sen bizimkiler kesti. Gel abi. Kule verelim, Turtle alalım. Gel abi. 12 saniye cooldown'ı varmış. Okey. Sen bir şuraya git. Tamam. Oranın görüşü lazım da bize. Kuleden güzel farm aldı bu arada. Helcurt ne alemde? Helcurt AFK mı kaldı acaba? Lunox çift sarıda. Güzel kesti Utku onu.
Şimdi hop hop hop, bir de ulti. Bam. %6 ürünü. Soloyken karşınızda direkt tek atar, affetmez. Çok iyi oldu ama Hel niye 3 kere öldükten sonra AFK kaldı bilmiyorum. Yani bu arada arkadaşlar solo lane eğer oynuyorsanız, bu metada solo lane oynuyorsanız görüş üstünlüğü her şekilde almanız gerekiyor. Her şekilde mesela az önce Selena'nın görüş üstünlüğünü ben nasıl aldım? Burada fight'ı bu duvardan yapsanız daha karlı çıkarsınız. Ancak burada beklerseniz hem gelenin görüşünü alırsınız hem de karşınızdaki rakibin hani baskısını azaltmış oluyorsunuz. Aa, adam der ki tamam görüşte bu adamı dive atmayalım, gelmeyelim. Sizin üstünüzde olan baskı azalır. Bu da sizi çok rahatlatır. Alalım şu lane'i de. Umutsuzluğumuz bitti. Hemen saldırıdan bir bitmeyen savaş alalım. Kuleyi sattı. Gördüm. Gelmesinler buraya. Şu red'i alayım bir. Gelecek ama. Gelecek, gelecek, gelecek. Lunox. Aldık mı? Lunox aldı. Şansa bakar mısın ya? Neyse problem değil. Adamın iki kere red'ini aldık. Üçüncüsünü almak da almamak arasında bir şey değişen bir şey yok. Hemen şöyle kaçalım. Güzel oyun yaptı. Biz de ona güzel oyun yaptık. Flash'ı gitti. Flash'ımız gitti. Farm olarak çok üstünüz. Gayet iyi durumdayız. Bir bezleyelim mi? Yoksa lane alıp mı bezleyelim? Lane alıp başlatalım. Bu kumar çok önemli. Burada lane alırsınız, öne geçersiniz. Ancak gidip base atsaydım 3 tane minyon kaçırmış olacaktım. Çünkü minyonların canı azdı. Canı fazla olsa da minyonlar ben gelene kadar birbirini öldürmüş olacaktı ve ben 200-220 gold kadar bir gold'dan mahrum kalacaktım. Bunun olmaması için bir kumar oynayacaksınız. Map'te görüş varsa direkt minyonları alacaksınız. Ondan sonra hemen hop topuk yapıp base'e gideceksiniz. Canınızı fulleyeceksiniz. Bakalım abi Maşa buraya mı gider? Buraya mı gider? Bizim Utku yattı aşağı. Bakalım ne yapacak? Bekliyorum. Map'te görüşü yok. Tamam. Gördük. Change'in orada. Gelecek mi? Gelecek mi? Bakıyorum. Geliyor. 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 Yaşar. Yaşar. Hop görüşümü aldı ya. Map'e baktım acaba. Burada da olabilir bu arada. Selamünaleyküm. Map'e devam ki. <laughs> İyi iyi. Onu da keserdim bu arada. Neyse kulemizi alalım. Kulemizi alalım. O değil, adamın iki tur redini alınca adam AFK kaldı. O muhabbete bakar mısınız? Direkt oyundan düştü. Yani onun için oyun bitmiş zaten. Helcurt ve red alamıyor. Oyun bitmiş demek onun için.
Kalmaması gerekiyor ama zaten dedi büyük ihtimal kazanamayacağım. O yüzden AFK kalmayı tercih etti. Umutsuzluk bitti, o bitti. Bakalım bundan sonra hemen şöyle temizinden avcı darbesini alalım. Kardeşim ben o dedi sana vermek istemiyorum. Ama niye alıyorsun ki ya? Argus almış bu metada. Gelemez ki. Gelse ölür. Kalkan aldı. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ultimizin kullandığı 7 saniye. Hemen hemen kestim ben onu. Kestim ben onu. Çıkamaz oradan. Maşa buraya geliyor. Gel abi. Bak iyi izleyin. İyi izleyin. Git abi buraya hadi. Hadi abi. Ben olsam buraya gelirdim. Yanlış oynadım. Kesinlikle yanlış oynadım. Yine geleceksin ama mecbursun gelmeye. Direkt acaba Q ultiyle girsem ne olur? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Selena görüş bıraktı şuralarda bir yere. Çok iyi. Onu da kestim, onu da kestim. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Triple kill'im var. Go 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 go. Yapmadılar. Keşke Hylos destekleseydi. Çok güzel şeyler yapabilirdik. <clears throat> Yatırdı mı o? Yatıramadı. Güzel. Sen bir boz kardeşim onu. Buradan kuleye vurup oyunu bitirme ihtimalimiz. Hemen şunu alalım şöyle. Hop. Çok iyi. Çok iyi abi. Yanlış oynadım, yanlış oynadım, yanlış oynadım. Bende kalma, bende kalma. Ya şaşarım ya. Alalım kulemizi, alalım. 4 saniye kullan. Oğlum yürü git ya. Flash'ı gitti. Oynamayacağım. Can toplamam gerekiyor bir yerden. Blue ya da red alayım. Kanat almam gerekiyor bu saatten sonra. Ki off tank'a dönmeye başlayalım. Karşıda maşa varken bu arada ben kanat önermiyorum. Seriden vahşi güç alıyorsunuz. Hız olarak yetişiyorsunuz adama. Dokunmanız yeterli. Nereden çıkar acaba eleman? Bakıyoruz. Tek başına Lord da alabilir bu arada. Nerede? Selena orada. Lunox orada. Oha adam Lord'da. Adam Lord'da. Takım takım takım.
Bekliyorum. Doğru pozisyon. Doğru yer. Güzel killer. İlk başta da gidebilirdim ama ilk başta gitsem Maşa kendini çıkartmazdı. Bekledim ki Maşa kendini göstersin. Güzel oynadım yine. Bundan sonra bir Chou videosu da atabilirim. Bu arada ne şu videoyu atmak istemiyorum. Adam AFK kaldı dakika 5-6'dan sonra. O yüzden sarmadı. Hemen şunlardan bir tanesini kule altına atalım. Güzel. Biz gayet güzel oynadık. Hiç yani pürüzsüz oynadığımızı düşünüyorum. Güzel ufak bir iki tane de güzel hareket yaptık. MVP almışımdır. Öyle düşünüyorum. Aynen. MVP almışım. Hel'in iki kere redini çaldık. İkinci de AFK kaldı. Öldü, AFK kaldı. Üçüncü ölüşünde AFK kaldı. Güzel abi. Takımda bir tane bronz var. Bu metada Argus almış. Kesinlikle alınmaması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle alınmaması gerekiyor. Yani büyük yüksek liglerde alınmaması gerekiyor. Bu videoluk da bu kadar demeyeceğim. Peşine ben bir video daha yüklerim. İkisini de izlersiniz. Daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni video ile görüşmek üzere. Bay bay.